Kıymetli genç kardeşlerim, koronavirüs alacağımız önlemlerden daha güçlü değildir. Bu süreci atlatabilmemiz için, eski normallerimize dönmemiz için sizlerden ricamız maskemizi takalım, mesafemizi koruyalım ve hijyenimize dikkat edelim arkadaşlar. Hayat eve sığar diyorum. Sağlıcakla kalın.
Koronavirüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir. Bugünlerde sevdiklerimizi daha fazla düşünmeli ve korumalıyız. Bunun için evde kal Türkiye.
En iyi tedbir insanın kendi vicdanıdır. Hep beraber tedbirlere uyarak bu zor günleri birlikte atlatalım.
Covid-19'a karşı alabileceğimiz önlemler şunlardır. Maske, mesafe, temizlik. Lütfen kurallara uyalım. Evde hayat var diyoruz. Sağlıklı günler diliyorum.
Çok mecbur kalmadıkça dışarı çıkmayalım. Hayat eve sığar.
Bu zorlu Covid-19 sürecinde sevdiklerimizin ve kendimizin sağlığı için hayat eve sığar diyorum.
İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Gelin biz de bu devletin gelecekteki nefesleri olak. Evde kalalım, sağlıklı kalalım ve tüm tedbirlere uyalım diyorum.
Bu zorlu Covid-19 sürecinde sevdiklerimizin ve kendimizin sağlığı için hayat eve sığar diyorum.
Koronavirüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir. Hem kendi sağlığımız hem sevdiklerimizin sağlığı için hayat eve sığar diyoruz.
Lütfen dikkat! Koronavirüs hala bizimle. 3 önemli kuralı unutmayalım. Maske, temizlik, mesafe.
Sağlığımız ve sevdiklerimiz için kurallara uyalım, tedbiri elden bırakmayalım.
Koronavirüs alacağımız önlemlerden daha güçlü değildir. Evde, işte, her yerde maskemizi takalım ve kurallara uyalım. Daha huzurlu ve sağlıklı bir gelecek için.
Arkadaşlar, mecbur olmadıkça dışarı çıkmayalım. Hayat eve sığar.
Mecbur kalmadıkça evden dışarı çıkmayalım. Covid-19 salgını için alabileceğimiz en etkili önlem mesafe, hijyen ve maske. Herkese sağlıklı günler diliyorum.